Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Futbol Güzü Yıldızları etkinliğinin son aşamasındayız ve şunu söyleyebilirim. E, dördüncü seviyenin birinci aşamasında sadece güçlü rakip geldi arkadaşlar. yüz kırk birlik. Ona elendim. Onda da penaltılarda elendim. Takımım aslında iyi oynamıştı ama penaltılarda maalesef elendik. Diğer aşamalarda mutant birkaç takımla karşılaştık. Şu birinci ve üçüncü de galiba ama E, takıma sert hücuma alınca, tabii ilk golleri genelde ben yedim bu takımlara karşı ama sert hücuma alınca yenebildik. Şimdi son aşamanın, yani beşinci seviyenin beşinci maçındayız. Rakip bizden yüzde on bir daha düşük ama etkinliklerde arkadaşlar özellikle bu bot olanlar, e, bir tık daha iyi oynuyor. Onu söyleyelim. Şimdi rakibi bir analiz edelim. dört bir dört bir ile oynuyor. Bence güzel bir diziliş. Ee, sıkıntısı ne bana kalırsa? Ee, özel yetenekleri arkadaşlar bakın kötü ama oyun tarzları güzel. Şimdi oyna deyip maça başlayalım. Yani bu aşamada, bu aşamaya gelene kadar sadece bir defa elendik. İki hakkımız var arkadaşlar. Bu maçı kaybetsek bile bir sonraki maçı tekrar oynayabiliriz. Ee, ve oyunun verdiği oyuncu da bir önceki seviyede verdiği oyuncu bu arkadaşlar. yüz yirmi dörtlük. Eğer özel sponsorun, e, mevki verme antrenörü varsa, özelliği daha doğrusu Gençlik Akademisi antrenör veriyor. Buna M R verin. Bana A M R verdi. Bir de ikinci özel yetenek, e, top sürme veya oyun kurucu verin. Çok çok rahat oynar yani ilk on birde ama bizim ona ihtiyacımız yok. Bizim zaten, e, A M R'miz, M R'miz iyi arkadaşlar. Çift özel yetenekli oyun tarzı olan bir oyuncumuz. Arkadaşlar taktiğimiz normal, ortadan karışık, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık ama ben etkinlik boyunca şunu fark ettim. Bu benim şu anki kullandığım formasyonda sert hücuma almazsanız takım gol atmıyor arkadaşlar. Yani evet, e, iyi oynuyor, hoş oynuyor ama gol atmakta zorlanıyor. Galiba son birkaç güncellemeyle herhalde oyun şey yaptı. E, daha çok hücum ve sert hücuma yönelik oynamamız için böyle bir yöntem mi izledi diyelim, ne diyelim. Yani takımda öyle bir sorun var maalesef. Evet, ilk golü attık. Biz gene de sert hücum, uzun pası alıyoruz. Top çalmayı da kolay alıyoruz arkadaşlar. Bakın, e, ok vermiyoruz şimdilik. Çünkü buna ok verirsek bunlar burayı otobana çevirir arkadaşlar. Yani M L ve M R'ye ok verebilirsiniz normalde ama bekler varsa, e, rakipte pek ben vermeyi tercih etmiyorum. Üçlü savunma veya böyle kötü bir bek oyuncusu varsa o zaman tabii ki de ileri ok verebilirsiniz. Orta saha oyuncusundan da bir zahmet gol yemeyelim ya. altmış üçe otuz yedi topa sahip olma arkadaşlar bence iyi değerler.
Evet, bakın bu oyuncunun, bu rakibin aslında forveti biraz sıkıntılı. Yani oyun tarzı full. Oyun tarzı full olan oyunculardan biraz tırsacaksınız arkadaşlar. Son güncellemeyle biliyorsunuz artık oyun tarzları, e, daha fazla etkili olmaya başladı. Yani özel yeteneklerden bile daha fazla. Bakın gol yedik. Sorun değil. Her maçta böyle oldu. Her maçta gol yedik. Ama, e, takım hücuma alınca veya sert hücuma gol atmaya başladı. Sorun değil. Yani aslında rakip gücüne göre iyi oynuyor arkadaşlar. Bakın dört defa gelmiş. Hücum basıyoruz. Belki ileri ok verebiliriz artık ilerleyen aşamalarda. Bakın bu D M C oyuncumuz ama etkinlik boyunca çok çok iyi oynadı arkadaşlar. Adam hücumdan defansa her yerde vardı. Yani oyunda şunu söyleyebilirim. E, D M C ve A M C çok çok etkili arkadaşlar. Bakın defansta da bakın gördüğünüz topu kaptı. Hücumda da var, defansta da var. Muhakkak arkadaşlar oyuncunuz, yani oyun kadronuzda D M C ve A M C bulunsun. Bakın D M C atağı başlattı, A M C'miz bitirdi. Gerçekten, e, artık şu baklava deseni olmadan maça çıkmayın mümkünse. Evet, yediye beş gayet iyi. Kurtarışlar üçe iki. Yani kalecimiz aslında kurtarırdı onu ya. Yani kalecimiz bazı maçlarda arkadaşlar etkinlikte çok iyi oynadı. Bazılarında da arkadaş yani o kadar kötü oynadı ki. Yani P T T'deki kaleciler öyle goller yemez ama yapacak bir şey yok. Ama bazı maçlarda gerçekten sekizlik oynadı, onu söyleyeyim etkinlikte. Tek sıkıntı dördüncü aşamanın birinci seviyesindeki rakipte penaltılarda, e, elendik. Orada son penaltıyı kurtaramadı. Bakın bu rakibin kalecisi neyse, bakın yüz kırk üç aslında evet iyiymiş. Oyun tarzı da full olsa şu ana kadar bence dört kurtarış gayet iyi. Yani Nihat Genç gibi bir oyuncunun olduğu forvet hattında. Gol olabilir arkadaşlar. Bu De Silvia kimmiş? Bak iki defer, iki seferdir bu adam arkadaşlar ceza sahamıza geliyor. Üçüncüde büyük ihtimal gol atacak. Maaşı on, on kaymış. Asgari ücretle çalışıyor, e, kaleci şey oyuncusu herhalde adamın.
Evet, sert hücum aldığımızdan dolayı kontra atak yiyebiliriz arkadaşlar. Ama şunu fark ettim. Kanatlardan gelen kontra ataklar genelde başarılı olmuyor. Kanattan değil de ortadan gelen, e, kontra ataklar tehlikeli. Yani ortadan ve uzun oynuyorsanız kontra atakta açıksa, e, kontra atak yaptığınızda onun gol olma ihtimali daha fazla. Yani etkinlikte onu fark ettim. Sert hücum alınca çok fazla kontra atak yi-, yiyorsunuz biliyorsunuz. Etkinlikte onu fark ettim. Kanattan geliyorsa olmuyor. Artık ben de o yüzden, e, kontra atak falan hiç umursamıyorum. Sert hücumu alıyorum. Çünkü öbür türlü gol atmıyor arkadaşlar bu formasyon. Hatta diğer formasyonları alınca da atmıyor. Yani A M L, A M R'yi alıyorum. E, çift santrafor oynuyorum ama yok, sert hücum veya hücum oynamadan takımınız gol atmıyor maalesef. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şu ikisini yerini bir değiştireyim ya. At oğlum onu. Ya dibindeki topa ne kadar kötü vurdu ya. Dibinde arkadaş. Hücum basmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hayır, farklı bir oyuncumuz aslında en azından özel sponsorun verdiği parlama etkin olsun arkadaşlar. Şu parlama ne mesela? Kim gol attı? Nihat Genç. Yani Nihat Genç değil de santraforumuz aslında daha iyi olur. Gol attıkça biliyorsunuz parlama özelliği etkin oluyor artık. Özel sponsorda. İki seferdir bu adam kafayla vuruş yapıyor ama zorluyor. Gene de gol yok. altıya iki yani tahmin ettiğimiz gibi, çünkü bu tarz botlarda arkadaşlar rakip kaleci çok fazla kurtarış yapıyor. E, şimdi diyebilirsiniz hani savunmaya al, normal al. Normale alırsam büyük ihtimal, e, gol yeriz arkadaşlar. Hücum yapmadıkça, yani hücum yapmanız lazım ki rakibi baskı altına almanız lazım. Öbür türlü savunmaya aldınız mı artık eskisi gibi değil. Rakip geldikçe geliyor. Yani en kötü ihtimal normalde oynamakta fayda var artık. Oyun artık hücum ve sert hücumu biraz daha teşvik ediyor son gelen güncellemelerle. on altıya sekiz şut verimliliği düşük arkadaşlar. Bakın uzun pasla oynuyoruz. İyi hoş. Bakın takımın gücü de çok düştü. Ee, işin garibi rakibin de gücü düşük. Yani rakibin gücü de artmıyor. Puanları da artmıyor. Bizim de her iki tarafta maçtan memnun değil. Ya orada topu kazandın arkadaş. Bak bu forvet bizi bitirecek ya. Forvetle Nihat Genç'in yerini değiştirebilirim belki.
Yani bekler de güçlü. Kanattan da gidemeyiz. Yani bir tane daha atsak, rahatlasak iyi olacak ama gerçi bu sefer de kaleci kurtaracak arkadaşlar. Yani evet, bakın forvetimiz gitti eyvallah ama kaleci kurtardı. Rakip kaleci kaç puan oynuyor? yedi nokta bir ve şu ana kadar bir de zaten forvetleri gol atmış. Galiba yok, forveti atmamış. Evet, kaç kurtarış oldu? Maçın sonunda bir tane daha yapar. dokuz kurtarış olur. Belki son anda gol yiyebiliriz. Uzatmalara gidebilir arkadaşlar maç. Gerçi şuradaki top simgesi söndü. Büyük bir ihtimal kazandık arkadaşlar. Yani sekiz kurtarış ne kardeşim ya? Yani evet eyvallah, hani bot hesap iyi oynasın, hoş oynasın da yani sekiz kurtarış da yapmasın bir zahmet. Evet, e, ödül yok arkadaşlar. Ödülümüzü alalım. altmış tokenimizi aldık arkadaşlar. Özel başarı da var burada. Büyük ihtimal gelir şimdi. Şurada özel başarımızı alalım. Arkadaşlar, e, etkinlikte dediğim gibi tek elendiğim kısım dördüncü aşamanın birinci seviyesindeki rakipti. Yani onda da gerçekten takımım iyi oynadı, hoş oynadı ama penaltılarda elendik. Şimdi verdiği oyuncular etkinlik boyunca söyleyeyim. Bir önceki aşamada verdiği oyuncu zaten buydu. Bundan bahsettim. Bence iyi bir oyuncu. Eğer özel sponsorda buraya mevki verme şeyiniz aktifse buna M R verin. Size artık hangisi geldi bilmiyorum. Büyük ihtimal aynı mevki gelmiştir. Ee, ikinci özel yeteneği de top sürme verin. Bence, e, bir sezon sizi çok çok rahatlıkla götürür. Yani seneye bile olsa yüz dört gücünde bir oyuncu olacak. E, bence iyi bir oyuncu olur. E, verdiği diğer oyuncu kötü arkadaşlar. Bana D R verdi ve penaltı ustası. Hani güçlü defans falan verse eyvallah da penaltı ustası vermesi sıkıntı ama en azından artık yedek oyuncularımız var. Yani önceden yedeğimiz yoktu. Bu özel sponsorun verdiği oyuncu. Bunda da bakın gene, e, beş para etmez bir özel yetenek. Korner ustası, zaten kornerleri kullanan oyuncumuz bu arkadaşlar. Ortası bayağı bir fazla. Şunu söyleyelim. E, etkinlikte zorlandığım kısımlar vardı. Evet, son kısımlarda gerçekten yani özellikle şu beşinci aşamada ulan her maçta şu soru işaretli rakiplerde neredeyse her maçta ilk golü ben yiyorum. Hatta şu maçta galiba ilk golü ben yemiştim gene.
E, sonra beş tane gol attım. beş bir yendim. Yani ilk maçın başında yedim golü. Hani dedim acaba tur gidecek mi? Korktum. Lan sonra sert hücumu aldım takımı. Patır patır atmaya başladı takım. Ben de anlamadım. Yani kalecimizde böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Maçın başında gol yiyor maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi etkinlik boyunca bayağı güzel ödüller elde ettik. seksen sekiz token galiba. Bir bakalım. Ee, şurada üç, şurada beş, şurada yirmi. seksen sekiz token arkadaşlar, neredeyse her videomun altına yazıyorsunuz bu kadar token nasıl birikti diye. İşte bu etkinliklerle ve federasyon maçlarıyla birikiyor. Bir etkinlikten toplamda seksen sekiz token, e, yirmi sekiz yeşil, on yedi mavi, iki tane de oyuncu elde ettik. Oyunculardan biri, yani şöyle söyleyeyim, o tarz bir oyuncu almak istesek çok büyük bir ihtimal, şöyle bakalım kalitesine. Yani bu oyuncunun verdiği oyuncunun ayarında bir oyuncu. Bakın elli dokuz tokene böyle bir oyuncu alırsınız. Bize verdiği oyuncu da zaten o tarz bir şey. Yani, e, elli puanlık gizli forveti. Yani bu etkinlikte bayağı bir kar elde ettik. Eğer tabii, e, şey olmasaydı ben isterdim ki hani bu oyuncuyu kullanayım ama burada Ümit Özdağ gibi bir baba yiğit var arkadaşlar. Bakın ortası şutu. Ha, olmasaydı çok büyük bir ihtimal bu A M R'yi kullanırdım arkadaşlar. Sizleri üç bir dört bir bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.